Biz burada e, senkronize doğum yaptırıyoruz. Yani yılda e, üç kısma e, bölmüşüz. Dolayısıyla da birinci parti doğumlarımız bitti. E, birinci parti doğumlarımızda yirmi dört annemiz e, doğum yaptı. E, ortalama e, her annenin e, üç yavru doğurduğunu söyleyelim. Dolayısıyla da yani şu anda e, iyi gittiğini söyleyebiliriz. Mümkün mertebe en iyi sezonu geçirmeye çalışıyoruz. E, geçen senenin e, seviyesini yakalayacağımızı düşünüyoruz. Van kedileri e, sevilmeyi isteyen hayvanlardır. Eskiden insanlar ziyarete geldiği zaman hayvanlarla temas edebiliyordu, besleyebiliyordu, sevebiliyordu. E, bu korona nedeniyle bu işleri askıya almak zorunda kaldık. E, bu nedenle de e, bunun eksikliğini personeller gidermeye çalışıyor. Biz kendimiz ıslak mamaları vermeye çalışıyoruz. Tabii ki hayvanlar bundan mutlaka e, olumsuz etkileniyordur. Yani çünkü e, hepsine bir anda yetişmek o kadar kolay olmuyor.